Hadi lan yardır, burayı nasıl geçeceğimizi hala öğrenemedik. Merhabalar, ben W Tungsten'den Tungsten. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Yalnız nasıl geçeceğimizi çözdük. Şimdi zeka böyle bir şey arkadaşlar. Zeka böyle bir şey yani. Siz bilmiyor olabilirsiniz de. Mikrofon düştü, mikrofon düştü. Mikrofon düştü, mikrofon. Evet, bunu ittirelim mesela. Yürü, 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 yürü. Tamam. Şöyle bir sen git bence. Ya amını siktir. Konuşamıyor bir de. Rest in peace. Rest in peace reis. Hakkını yiyemeyiz reis. Ya ne konuşma ya, git. Git buradan. Buradan. Hadi git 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 git. Git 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 git. Buradan nasıl gidecek? Aha gitti vallahi gitti. Yürü be, yürü be reis be, yürü be reis. Konuş konuş konuş. Buradan geçer miyiz? Geçemeyiz. Yarrak geçeriz biz oradan. İnanamıyorum. Ya Toki Tori Reis, özür dilerim ya. Üçüncüye burada ölüyorsun ama artık. Elim kaydı. Elim kaymasa ben çok iyi oynuyorum. Vur lan. Lan vuramadım. Hadi yürü yürü. Yürü. Ya böyle gevşek gevşek takılma ha. Yürü lan. Yürü. Yürü. Böyle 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 böyle. Haydi haydi. Böyle ha böyle ya. Bir daha bağır. Bir daha bağır. Tamam. Eyvallah reis. Şimdi bak. Siktir git buradan. Gel gel sen buraya gel, buraya gel, buraya. Senin ben. Sen gelme. Tamam şimdi gel, şimdi gel, şimdi gel. Şimdi konuş. İşte puzzle zekası böyle bir şey. Adamı ileri gönderip geri getirtip meripet pıt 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 bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Gel, gelin siz yine de gelin. Şuradan geçek. Burada bölüm mü bitiyor? Ne yapıyor? El salladı. Ben de el sallıyorum. Göremezsiniz ama el sallıyorum. Waterfall. X, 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 X tentasyon. Oo oğlum. Şey geldi ha. Geçen bölümlerde olduğumuz yerlere geliyoruz. Yani daha çok var da.
Oo, nasıl göt ettim ama. Buralar böyle korkunçlu mekanlar. Bak nasıl tir tir titriyor herifler. Tir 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 tirtlemek. Tir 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 tirtlemek. Tir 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 tirtlemek. Bak bunu aşağı indireceğiz. Buradan ben bunu vuracağım. Zeka böyle bir şey işte. Bana dön. Bana dön lavuk. Vuracağım şimdi sana. Zeka böyle bir şey işte. Zeka böyle bir şey. Şu elemanlar da bana gelsin. Siz beni izleyin. Bir daha gel. Bir daha gel. Bir daha gel. Ha şöyle. Siz buradan gelemezsiniz. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak şimdi zeka fışkıracak. Ben bunu kendime çekeceğim, sonra vuracağım. Daha gitmiyor. He, sadece ışıkta olduğun zaman duyuyorlar. Zeka böyle bir şey, anladım hemen. Hemen söktüm. Düş aşağı. Tamam. Sen de düş bir aşağı. Ne olur ne olmaz. Hatta bir buradan bir aşağı da düş bir daha. Heh. Maskeli reislerden kurtulak da. Tir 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 tirtleyen kurbağa. Ne yapalık? Ne yapak? Sen buradan. Sen gel şöyle. Sonra ben şöyle geçeyim. Sen gene git. Bir daha git. Ben böyle gideyim. Böyle devam. Sonra sen böyle gel. De sen niye böyle gel, ben onu anlamadım. He, sen bir daha böyle gel. Sen bir daha böyle gel, oraya ışık açılsın. Buraya ışık açılsın da neden açılsın? Buraya ışık niye açtık biz? Sökemedim. Sökemedim mevzuyu. Neyse bir aşağı bakalım ya. He, orada checkpoint varmış la. Kör olduğumuzdan ötürü biraz da sıkıntılar yaşanabiliyor. Yukarıda ışık var, geçebiliriz. Bak nasıl cool, egzantrik mekanlar. Oo, kuşçu gel. Kuş. Ali kuşçu gel. Sen de gel. Gel gel gel. Alsana mal. Neyse ya, buna kafa basmıyor. Gel kardeşim. Sen vur buradan. Bu aşağı insin. Bir daha. Ama biraz daha yandan bırak.
Düş buradan. İzle beni kardeşim. Hayır, ilk önce bu gidecek. İşte zeka böyle bir şey ya. Sonra buradan da sen gel. Sen geleceksin şimdi buradan. Gel gel gel, bana gel bana. Şöyle. Yok sen bana gel bana. Amını siktim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok derlen. Bu arada bayağı iyi.